Değerli izleyenler, bu işin şakası yok dedik. Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyor dedik. Orta Doğu karışıyor dedik. Sıranın Türkiye'ye gelebileceğini dedik. Herkes dedi ve demeye devam ediyor. Bu akşam saatlerinde İran misillemede bulundu. Tam 150 füze fırlattı. Bu sabah saatlerinde de yine saat 9 itibariyle de yeni bir saldırı başlattı ama İsrail'den öyle açıklamalar geliyor ki İsrail Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ne dedi? Tahran yanacak, kül olacak dedi. Yani savaş o kadar kızışıyor ki bu gece zaten sabaha kadar karşılıklı füzeler konuşuyordu. Yeni saldırı başlattı İsrail an itibariyle kabinesi toplanmıştı. O toplantıda savaş kararı çıktı değerli izleyenler. Evet, İran intikam yemini etmeye devam ediyor. İkinci hamleyle daha sert vuracağını söylerken İsrail Tahran'ı, İran'ı yerle bir edeceğinin yeminini etmiş durumda. Karşılıklı olarak inanılmaz açıklamalar gelmeye devam ediyor. Görüntüler geliyor. Ve İran'da bir iddia daha geldi. Bir F-35 uçağının düşürdüğünü duyurdu ama İsrail bunu yalanladı. Bunun görüntüleri paylaşılmıştı. O görüntülerin de oyun olduğu ortaya çıktı. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki detaylar var elbette ki ama hangi detaylarla başlayalım bilmiyorum ben. O yüzden YouTube'da yayın açacağım, canlı yayın açacağım birazdan. Gelirseniz hem bütün dün geceden itibaren yaşanan gelişmeleri görüntülerle birlikte kim nerede ne açıklama yaptı, şu anda son durum ne, hepsini birlikte yorumlayalım. Birazdan Adem Karacoban YouTube kanalına bekliyorum hepinizi. Görüşmek üzere.